Oyalama beni, veda et artık.
Ne olduğunu söylesene bunun.
Arkadaşlar bu define.
Define.
Bunun içinde çok tehlikeli şeyler var. Bunları yiyorsun, sonra maraton koşmaya gideceğim buradan. Bir tanecik annem ve babam sağ olsunlar bebişkolarım.
En sevdiğim. Çek onu.
Malum artık ülkemizin son durumunda bizim halimizi üzülerek.
Oo! Bunu gösterme, gösterme.
Oo, ne?
Bunları gösterme.
Oha, sucuğa bak lan.
Ya aşkım.
Oğlum ya ne sanki yiyorsun aşkım? Ne ben yiyorum, ben vegan değilim yani. Anneme bak be. Gora sucuğu yollamış annem benim. <laughs> Gora sucuğu yollamış.
Bu ne?
Oo, annemin kurabiyesinden hem de.
Oley!
Bunu var ya o kadar güzel yapıyor ki.
Bir şey
İnanılmaz.
Oo, abi
diyeceğim, siz neden
Oğlum inanılmaz
bu.
yani bu kadar
güzel
Abi
çayın şeysiniz?
kokuyor.
çünkü bu okyay, buradan bedavaya reklamını yapacağım okyayın.
İşte benim için en önemli şey sabah.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tahin, bu tahin bak, okyay tahin. Of.
Arkadaşlar bu okyayı gidin bulun, tamam mı?
Of.
Bu okyay var ya, bu işin piri, vakkosu, bu iş, bu sporu harbiden en iyi
Bu
Kevser, okyay
yapıyor.
arada gerçekten yediğim en iyi helva.
helva hakkında yorumunu yap. Böyle bir helva yok.
Daha iyisini yemedim, yok artık.
Ama var ya şu tahinle yapılacak olan tahinli menemeni bir düşünün, bir hayal edin. Ben şu an mahvoldum.
Yarın sabahın kahvaltısı belli oldu mu?
Ne?
Ya bak ya bak bak.
Bak.
Karışık kuru yemiş. Annem içine kaju bile almış. Tanesi 50 kuruş be.
Aa bak.
Aa, Zade Vital. Bunların da Zade Vital mi?
O ne?
Yanlış söylemeyelim.
Şeye kırıp dökülüyor ya şey.
Arkadaşlar bunda propolis, zencefil,
Zencefil, tarçın, karanfil, karabiber, limon.
ne varsa var. Bunlar ya, bu şey gibi düşünün bunu. Bunu böyle çok yorucu, full böyle gün içinde çalışıp yoğun bir tempoda koşturup hayatınızı devam ettiriyorsunuz eğer, bir tane kırıp bundan alıp enerji kaynağı.
Aşkım bak bak. Hadi neyinsin bak.
Anne. Bir de sabah kaşar aldım ya.
Arkadaşlar.
Orada neler var?
Aman tanrım.
Oh.
Anne yerim lan seni. Teşekkür ederiz annem.
Bu da var.
Bunu da buradan şey yaparız.
O da.
Of, İzmir tulumu bu. Beyaz peynir. Peynir şov.
Peki burada da bir şey var mı?
Kesin vardır.
Oha, daha bu tarafı varmış.
Çüş, bitmiyor.
İnanamıyorum.
Hadi açın.
Hayda.
Ne?
Sağlığın paketi.
Ne?
Hayda.
Çüş, vitaminlerce arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kekik, pul biber ve kuru nane üçlüsü.
En sevdiğim jelibonlar.
Yani
Gerçek şey jelibonu.
jelibon.
Marka jelibon değil bunlar. Bunlar bildiğin yapım. İnsanlar bunu yapıyorlar elleriyle. Gözlüklerime bak.
3 kış hasta olamazsınız bunlarla.
Aa bak jel şeyler, sıcak soğuk. Oha, biraz da sağlık jeller.
Aynen bu jel sıcak soğuk jeli. Bunlar sambukus.
Ne?
Oha, bunlar pastillere bakın.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Böyle bir kutu açılımı yok bu arada.
Pastiller, sambukuslar.
İnanılmaz.
Markalar görsün.
Bant bile var oğlum. <laughs>
Oğlum kaç tane pastil? Eczanelerde bu kadar pastil yok.
Şey peki yara bandı falan paket.
Ah!
Aynen.
Annem yara bandı da yollamış yaralarımı sarayım diye.
Oha yara bak. Aa. En çok mutlu olduğum şeylerden bir tanesi de işte bu vitamin.
Sambukuslar.
Bu ne?
Ben bayılırım.
Çok merak ettim.
Onu da bilmiyorum ama benim en çok mutlu olduğum jelibon.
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 <laughs>
Oo, burada da vitaminler var yine.
Arkadaşlar büyük bir kutu daha geliyor.
Oha, burada da yine vitamin. Çinko, kara mürver, vitamin C, vitamin D.
Arkadaşlar kırgınlığı olan varsa, kendini hasta hisseden varsa bu eve gelsinler.
Oo.
Biz onları buradan turp gibi çıkartırız.
Bakın kaç tane. Bu nasıl bir çantadır? Bu ne peki, baktınız mı buna?
Yok.
Açamadım. Çok.
Kuru yemiş ve kuru kahve şekerleme.
<laughs> Bak hemen yemeye başladı.
Hı? Şekerleme mi?
Şekerleme, kuru yemiş falanmış. Şuraya bakın.
Abi.
Selam.
Açamıyorum.
Ben sucuğun büyüklüğünden çıkamıyorum.
Mari'de.
Kalınlığından. Çok kalın bir sucuk. Hani büyük ve kalın. İkisi bir arada olmaz.
Tamam, daha fazla sucuk hakkında konuşma bu kanalda.
Ya burası senin ne kadar kanalınsa benim de kanalım.
Hayır.
Evet.
Benim kanalım sadece.
Ya bizim ya Marie ile beni hep başrol olarak koyuyor.
Ne yapayım, hayatım sizden oluşuyorsa benim suçum mu bu?
Bebeğim, bu hayatı, bu cıvıltılı hayatı sen seçtin.
Bebeğim.
Arkadaşlar.
Kevser hala açmakla uğraşıyor.
<laughs> Aynen.
Kıyamam. O ben bunu görmemişim.
Bu ne? Karamel mi o? Yok.
Kakaolu tahin helvası.
Annem
Ben bir tane
Yine Okyay.
tahinin her çeşidinden yollamış annem benim.
çalacağım bu arada giderken.
İnanılmaz ya gerçekten.
<laughs> Yardım edin Allah rızası için.
<laughs>
<laughs> Yere serdiler yere.
Anne. Bunu da nasıl şey deli bağlar gibi bağlamış vallahi annem bir şey olmasın diye.
Ne var, ne çıkacak içinden sizce, var mı tahmininiz?
Bakacağız bakacağız.
<laughs> Daha çok sucuk.
Allah.
<laughs> Daha fazla peynir.
Durun yavaş, belki dökülür.
Ha, başardık mı?
Ne ki bu?
Allah.
Hadi dım dım.
Oo ananı. Bu o kurabiye işte.
Ne?
Tahinli kurabiye.
Allah!
Oo.
Aşkım.
Mamma mia.
Mumya.
Yedin mi Kevser?
Hayır, yiyorum.
Ya nasıl bakarsın anne ya? Saçma güzel. Ağızda dağılıyor toz gibi.
Çok iyi. Neli bu?
Tahinli.
Tahinli.
Her şey tahinli bizde.
Tam da benim sevdiğim türden. Tahin kadınım ben. Ben tahin kadınım.
Çok iyi.
Biz ailecek tahin çok seviyoruz.
Peki
Tahin yiyin.
Bariz de kediler da çok sever.
Abi bu nasıl bir şey ya?
tahminen ne kadar sürede biter?
Okyanusa kalırsa okyanus bunları bir haftada yok eder. <laughs> Çok güzel. Bu kadar kutu açılımı, kutu açılımı yapın diyordunuz bana. <laughs> Sürekli kargo açılımı yapın diyordunuz.
Böyle kutu açan influencer var mı lan bu ülkede?
Böyle bir kargo açılımı. Benim açacağım max kargo açılımı budur arkadaşlar.
Hadi Annem hanginizin gözü kaldı ya?
Ya aşk.
Ben şimdi eve geldim, açtım da hep paramparça olmuş ya anne bunlar.
Hemen görüntülü arar mısın beni?
Anne moralim bozulur. Siktir, hallediyoruz şimdi.
Lütfen okey. Görüntüye döner misin?
Hayır nasıl öyle oldu onu anlamadım yani. Yani mahvolmuşlar.
Çok üzüldüm ya. Kafayı yiyeceğim. Çok özenle sardım. Sünger bile koydum araya.
Yani biraz yani hep özenli yapıyordun annem de bu sefer biraz özensiz olmuş.
Ya Serap teyzem kandırıyor seni ya. İçim gitti burada o yalan söylerken.
Annem!
Ya o kadar özenle yaptım.
Ya kızım bu nasıl bir paketleme, bu nasıl bir çanta, bu nasıl bir airdrop?
Kıyamam ya. Ne?
Anne inanılmaz ya.
Harika Serap teyzem, çok teşekkür ederiz.
Nasıl paketlemişsin öyle anne, kurban olurum sana. Vallahi ne kadar mutlu olduk burada. Görsen yani mutluluğumuzu inanamazsın anne yani.
Ay ben de çok sevindim ya. Ay.
Anne haftaya YouTube'dasın bu arada. Tabii YouTube'dasın annem. Sen yani bir çok kez kulaklarını çınlattık, teşekkür ettik, kutu açılımı yaptık bile. Şimdi herkes görecek diyecek ki vay be diyecek, anneye bak. Milletin anaları diyecek neler yapıyor falan diyecekler yani.
Videoda da farkında olmadan sizin istediğiniz gibi şeyler oldu. Sürekli benden kargo açılımı videosu yap, kargo açılımı yap diyorsunuz. Yine bir kargo geldi ve bu seferki kargo Tokyo'dan geldi arkadaşlar. Yani abartı gerçekten. Tokyo'dan da kargo gelmesi gerçekten biraz şov yani. Heyecanlıyım. Mari kamerayı ne olur düşürme. Düşürme, düşürme. Oh. İçi boş gibi bunun. Allah Allah. Bir bıçak mı alsaydım? Ay içi gerçekten boş gibi bakın. Ya Tokyo'dan arkadaşlar ya gerçekten bunu burada söyleyeceğim yani. Bakın bir pantolon gönderirken kırılma ihtimali yok. Ona rağmen şu kadar şey göndermişler Tokyo'dan buraya gelirken. Bir Aras Kargo İstanbul içinden gelecek olan kargomu kırmadan getiremiyor. Bu da buradan da sitemim olsun Aras Kargo'ya gerçekten. İnanılmaz güzel bir jean geldi şu an bana. Ay heyecanlandım. Ha şurada. Pardon cahilliğim. Fermuarlı poşetmiş. Ben yırtarak açmaya çalışıyorum. Tata. Ay bakın. Ne? Ne? Bu ne? Önüne bakın. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Umarım olur arkadaşlar. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Çok güzel. Bu kadar. Kutu açılımı bu kadar. Ya bir de böyle kargolarımı biriktirmeyi hiç sevmiyorum. Ben bir şey geldiği gibi direkt açıyorum. O yüzden aslında böyle bir 3 gün 4 gün bile biriktirsem bir videoluk bir şeyler çıkabilir. Belki böyle bir şey yaparız. Bu günlük kutu açılımımız bu kadardı. Evet, dün mezoterapiye gittim ve mezoterapiye gitmeden önce hiçbir şey çekmemişim. Sonrasında hiçbir şey çekmemişim. O yüzden şöyle bir konuşmak istedim. Gıdımdan şikayetçi olduğumu size zaten Instagram'da birkaç kere söylemiştim. Ameliyat mı olsam falan diye düşünüyordum. Sonra doktorumla konuşup bunu mezoterapiyle halledebileceğimize karar verdik. Dün ilk seansına gittim. Şu an biraz şiş göreceksiniz. Şuralarımda ödemlerim var çünkü. Mezoterapinin ne işe yaradığını, nasıl etki ettiğini, mezoterapiden sonra neler yapılması gerektiğini, yapılmaması gerektiğini falan çektim. Onları birazdan izleyeceksiniz zaten. Gitmişken bir de dudaklarımı kontrol ettireyim dedim falan filan. Keyifli bir gündü. Şimdi bu vlogu da normalde pazar günü yükleyecektim. Pazar günü için çekiyordum ama bütün vloglar çok kısa oluyor diye bana kızıyordunuz. 15 dakika falan oluyordu. O yüzden bunu çarşambaya kadar devam ettireceğim uzun olması için. Umarım keyifle izlersiniz. Vlogun ortasında şöyle bir sizi sevdiğimi ve keyifle izlemenizi temenni ettiğimi dile getirmek istedim. İyi seyirler, sizi seviyorum.
Sana modellik yapıyorum burada. Tamam. Bu gıdı mezoterapi.
Tile bakalım.
Bu iğneye hazır mısın?
<laughs> Hayır, yeter artık.
Bununla gıdını incelteceğiz. Bu da dolgu.
Bununla.
Kalan dolgum var burada.
Evet, bu da dudağa devam.
0,2-0,3 ml. Bu da devam. Gıdı var mı gıdı?
Göster gıdıyı ablaya.
Evet.
Tamam. Şimdi şu ışığa doğru bakabilir miyiz? Evet. Bir de diğer ışığa doğru bakmanızı rica edeceğim. Şimdi tam yan durabilir miyiz? Çok az kafa aşağı. Heh, tamam. Bir de diğer tarafa, sonra bitiyor. Tamamdır. Teşekkürler.
Vesikalık ihtiyacınız olursa Klinika Estetiğe başvurup vesikalınızı alabilirsiniz.
Uzanabilir.
Merhabalar. Bugün Nursu Hanım'ın şu anda görünmeyen ama aslında olduğu iddia edilen gıdısına mezoterapi uygulamayla ilerleyeceğiz.
Saklanmış.
Aslında şu tuttuğum yerlerde evet, hani bazı duruşlarda, bazı açılardan yakalamaya çalıştığım miniş bir gıdı olduğu doğrudur. O alanlara çalışacağız şimdi.
Ya ben kesin bir fotoğraf bulmam lazım şu an.
<laughs> İnceltir inceltir. Yine daha güzel olur. Jawline hattını daha belirginleştirir.
Evet, onu da etki ediyor değil mi?
Doğal dolgu gibi.
Çok iyi.
Şöyle, zaten aslında bizim Jawline hattını belirginleştirmek için kullandığımız yollardan biri de gene gıdıyı eritmek aslında.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda hem gıdı bölgesini hem de şu jawline'ın hemen üstündeki şu minik minik alanlara da çalışıyoruz. Böylece hat ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı. Tamam, çok iyi. Heyecanlandım şu an çok.
O zaman çiziyorum önce. Şuradan biraz içeriye doğru gireceğim o yüzden. Ve şuradan geri döneceğim. Miniş miniş başlıyorum buradan. Tatlı bir acısı var değil mi?
Evet. Ama dudaktan çok daha iyi.
Bayağı iyi duruyorsun.
Dudaktan her şey çok daha iyi.
Yok gibi hatta bu şu an.
Dudak hiçbir şeyle kıyaslanamaz dudak. Bu kadarcık. Bitti. Bir şey aşağı çekiyormuş gibi geliyor mu şu an?
Evet, şu an bir orada yanma hissi var.
Değil mi? Yanma ve bir ağırlık.
Bu şu an nasıl oluyor peki yani? Ne bunun şu
Şöyle oluyor. <laughs> Anlatayım mı bunu? Şöyle, şimdi bunun içinde normalde bizim midemizde olan asitler var ya, hani besinleri öğüten, o asitlerin laboratuvarda üretilmiş sentetik halleri var. Ben bu asitleri, bu enzimleri direkt yağ yakalayıp yağ plaklarının içine veriyorum. Onlar erisin diye. Onlar daha sonrasında kırılıp hücreler arası sıvıya katılıp dolaşımda atılıyorlar. O yüzden de bol su tüketimi gerekiyor. Tuzsuz, şekersiz beslenmek gerekiyor bu süreçte. Bir de böyle ödem atan hani gıdalar var ya, ananas gibi, maydanoz gibi, limon, yeşil çay gibi.
Hı hı.
Onları bolca bolca tüketmek gerekiyor.
Oh, buna asla alışamayacağım ya gerçekten.
Ama her şeye rağmen buradayım ve yaptırıyorum diyorsun.
Evet.
Ve direniyorum.
<laughs>
<laughs> Seviyoruz.
Bayağı uyuştu dudağım.
Hı, süper.
Şu an. Bu sevindirici bir haber.
Hadi inşallah.
Gene geçen sefer bayağı yapmışım.
Evet.
Evet.
Şimdi kaç ml uyguluyoruz hocam?
0.1'cik, biricik.
Evet.
Bu 1.1 mL'lik bir dolgu enjektörü.
Hı hı.
Demek ki 1 ml zaten uygulamışım.
Aynen. Evet. Fazla yapmıştık.
0.1'i de bilerek birazcık hani kontrol asimetri olursa bakayım diye bırakmışım.
Hı hı.
Şimdi şöyle yapacağım. Bir şuraya, bir şuraya. Gene o hani tüberkülleri.
Yukarı mı dokundu? Hissetmiyorum nereye dokunduğunu.
Oo, çok güzel. Çok tatlı. <laughs> Dokundu. Şuraya dokundu ama güzel. Şimdi geldim. Buradayım.
Anında gözüm yaşarıyor burada ya. <laughs>
Burada hassas bir nokta söz konusu. Oh. Oh. Aman da aman.
Bitti mi?
Bitti. Vallahi bitti. Şuraya bir nokta koyayım. Son damlayı da oraya sıkarak şu kanmayı da yok edersek hiçbir şey yaşanmamış gibi olacak bir an.
Çok iyi.
Hocam bana da mı batıracaksınız?
Aha.
Yaşandı bitti saygısızca.
Ah diyelim. Ah, hop ısıralım.
Güzel olmuş.
Çok hoş.
Çok hoş.
Hazırız. İnanmayacaksın ama bu sefer bitti diyor.
Bitti gerçekten. Peki bu nasıl bir süreç izleyeceğiz bununla alakalı? Ne olacak yani?
Şöyle, ilk başta şu anda mesela biraz önceden daha fazla görünüyor. Çünkü içinde 3 cc sıvı var şu an, ilaç var.
Hı hı.
Bu yaklaşık 24 saat içerisinde çözülmüş ve dolaşıma katılmış olacak. Daha sonrasında bir sonraki seans 15 gün sonra, bu 15 gün içerisinde yavaş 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 onun küçüldüğünü göreceğiz. İkinci seansa görüştüğümüzde de şimdiyle bir sonraki arasında fark göreceğinizi düşünüyorum.
Evet ama ilk bir gün falan biraz böyle daha fazlaymış gibi, daha ağırmış gibi, daha yani böyle şişkinmiş gibi hissedebilirsin.
Evet. Çok normal çünkü iğne giriş çıkışları ve sıvı vermiş olduğum için.
Aynen. Tamamdır.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ağrısız sızısız atlattın.
Evet.
Bugün günü...
Bugün bayağı iyiydi. Bu da ikisi de.
Evet. Günündesin. <laughs>
Bu vlog yine karman çorman oldu. Yani ne çektim, ne çekmedim hiç bilmiyorum gerçekten. Çarşambaya kadar uzatayım dedim sözde. Yine pek bir şey çekemedim. Neyse bugün hava inanılmaz güzel. 22 derece. Ve dışarı çıktık. Kahvaltıya gidiyoruz. Evin orada bir tane çok güzel bir yer var. Böyle bahçeli falan. Oraya kahvaltıya gidiyoruz. Bayağı yaz geldi kombinim. Pembelendi. Okyanus benim YouTube kanalıma özel dansını yapar mısın? Şu an olmasa da bir an.
Yaparım.
<laughs> Artık bu şarkı benden sana gelsin. Hangi şarkı olduğu duyulur mu?
Sen biliyor musun hangi şarkı olduğunu?
Birisine birisine aşık oldum <laughs> birisine. Ya da şey, ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han.
Ne Galatasaray la lay la lay lay kalbimiz ölene kadar yalnız.
Ben diyorum bu şarkı benden sana gelsin. O bana diyor aşkım sus ya.
Oğlum geçen geldiğimizde de burada şarkılar güzel çalıyor demiştik değil mi?
Türkçe çalıyordu geçen geldiğimizde.
Valla. Çak. Sana gelsin.
Ispanaklı gözlemem ve patates kızartmam ve çayım ve zeytinlerim ve domates.
Ve margarita pizzam.
Afiyet olsun.
Çok iyi.
Kahvaltımızı yaptık.
Çok benziyor gerçekten.
Sonra çıktık, bir foto çekindim. Okyanus beni çekti sağ olsun. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Aşkım ne yapacağız?
Kim?
Vlog.
Telefonla konuşuyor zannettim ben de.
Yok.
Şimdi ne yapacağız? Hemen düşünüyorum. Yürüyoruz vallahi, hava çok güzel.
Hava gerçekten çok güzel ya.
Yürürüz, eve de yürürüz bence, değil mi? Ha?
Ya tabii canım, neyle gideceğiz?
Taşıt, taksi maksi.
Yok be aşkım.
Taksi geçti. Bir şey diyeceğim, ne yapacağız? Evimize gideriz. Sonra Berkay'la Yiğit'e gideceğiz akşam. Starbucks'tan giderken bir Starbucks kahvesi alalım, tamam mı?
Kahve.
Ay, Starbucks'ın o boş pet bardaklarından verir satarlar mı bize?
Evet.
Ya da alalım, içeri boşunu kullanırız.
Bilmiyorum ki. Tamam. Onlar kullanat değil mi?
Şey yapacağım ben. Evet öyle ama ben işte kullanıp atmayacağım.
Teşekkürler.
Copyright yersin arkadaki müzikten.
Ya kapatın müzik falan. Berkay hoş geldin askerden.
Hoş bulduk abla. Kanka vlog böyle eve geldiğim bir gün çekilecek bir şey değil bence zaten.
Yapma ya, nasıl çekiliyor?
Dışarıda.
<laughs> Çıkmıyorum dışarı, ne yapayım?
Yiğit abini çek. Çek Yiğit abini. Ellerim dondu. <laughs> Ya abi ya hocam. Bam bam güm pam güm pam ebe.
Hiç ses çıkmıyor, bir problem var galiba.
Ben güveci.
Çık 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 çık. Lan gıdı lan.
O şarkının adı ne diye çıkar burada?
Samsak döveci.
Samsak böreği şarkısı diye çıkıyor ama sonra düzeltiyorlar.
Parantez içinde de langıdı lan lan.
Güveci. Göstersene şuraya.
Nursu Keskin'in kanalında bu hafta ne izleyeceğiz?
Karman çorman bir vlog. Like. <laughs> Samsak böreği.
Güneşi. Tam koydum kafamı rüyama yine girdi. Sevmiyorum seni, bırak artık peşimi. Başkası var artık, aşığım deli gibi. Duy benim sesimi, unut artık ismimi. Tamam dedim peki, sevmiyorum ben seni. Unuttum ismini, attım artık ben seni. Başkası var artık, aşığım deli gibi. Çıkar görüyorum da istemiyorum seni. Neler bile. <laughs> Bravo.
Bize ters olmadı ki biri olmasın istemem başka sevgili.
Bir seni
Ni sevmiştim anlamadı ki.
Gözlerin
vardı beni benden alan, sözlerin vardı hani tutmayan.
Onsuzken
dayan yüreğim dayan.
Senin sevgin harbiden büyük Seninle
yalan. Evlilik hayali kurduk.
kurduk, İzmit'te mutlu bir yaşamı umduk.
İzmir'de mutlu bir yaşamı kurduk.
Her neyse ben resminle avunurum.
Avunurum, gizlen çekip gidiyorum.
Şimdi ben çekip gidiyorum. Duydum ki ilk besteyi kalmışsın.
Kalmışsın, sen beni başkalarına salmışsın.
Sen benim aşkımı eve salmışsın. Yüzün yok ilk besteyi dinlemeye.
Beni dinlemeye.
Senin sevgin harbiden de bak sahte.
Helal olsun sana be reisim benim be.
Sahte.
Seni ben görünce kalbim titriyor.
Sen titriyor elleri.